doksan yedinci Bab. Ya men la yuşgiluhu sem'un an sem'in. Ey seslerin çokluğu sebebiyle duyması karışmayan, aynı anda tüm sesleri işiten, tüm sesleri işitip bizi başkasına muhtaç etmediğin ve herkese ihtiyaç duyduğu anda talep etme imkanı verdiğin için sana hamd ederim ya Rabbi. Ya men la yemna'uhu fi'lun an fi'lin. Ey fiillerin çokluğu yapması gerekeni engelleyemeyen, aynı anda tüm işleri birbirine karıştırmadan yapan, bu muhteşem özelliğinden ve bu özellik ile lütfettiğin nimetlerden dolayı seni hamd ile tesbih ederim ya Rabbi. Ya men la yulhihi kavlun an kavlin. Ey konuşmaların çokluğu, konuşma dikkatini dağıtmayan, gerekli bütün sözleri gerektiği şekilde aynı anda söyleyen, bu muhteşem özelliğinden ve bu özellik ile lütfettiğin nimetlerden dolayı seni hamd ile tesbih ederim ya Rabbi. Ya men la yugallituhu sualun an sualin. Ey isteklerin çokluğu sebebiyle isteklerde hata yapmayan, aynı anda tüm istekler istekleri hatasız yerine getiren, isteklerimizi ihtiyacımıza uygun şekilde eksiksiz olarak lütfettiğin için sana hamd ederim ya Rabbi. Ya men la yubrimuhu ilhahul mulahhin. Ey ısrarla istekte bulunanların ısrarı kendisini usandırmayan, bu kadar ısrarlı ısrarlı isteklerimize rağmen usanmayıp isteklerimizi lütfetmeye devam ettiğin için sana kainatın zerratı adedince hamd ederim ya Rabbi. Beni ısrarlı talepler karşısında sabırla davranan kullarından eyle ya Rabbi. Ya men şeraha bil İslami sudurel mu'minin. Ey iman edenlerin kalplerini İslam ile aydınlığa kavuşturan, mümin ve Müslüman olmama müsaade ettiğin için kainatın zerratı adedince sana hamd ederim ya Rabbi. Beni aydınlığa kavuşacak şekilde iman eden ve İslam'ı öğrenen ve gereklerini yerine getiren kullarından eyle. İmanının ve İslam'ın gereklerini yerine getirmemde beni muvaffak kıl ya Rabbi. Ya men etâbe bi zikrihi kulûbel muhbitin. Ey telaş eden, hastalanan kalpleri zikriyle sakinleştiren, iyileştiren, en önemli ihtiyaçlarımızdan olan iç huzurunu temin için lütfettiğin bu muhteşem nimetinden dolayı sana hamd ederim. Beni seni çokça zikreden, zikrinle kalbini sakinleştirip iyileştirdiğin kullarından eyle ya Rabbi.
Ya men la yaghibu an kulubil müştâkîn. Ey ona iştiyak duyanların kalbinden gizlenmeyen, ayrılmayan, beni sana iştiyak duyan ve gereğini yerine getirmek için gayret eden kullarından eyle. Kalbimi seninle hemhal eyle ya Rabbi. Ya men huve gâyetu muradil müridin. Ey tercih eden istekli taraftarların gayesi, hedefi. Beni her halükarda seni tercih eden, senin rızanı gaye edinen kullarından eyle ya Rabbi. Ya men la yakhfa aleyhi şey'ün fil alemin. Ey alemlerde hiçbir şey kendisine gizli olmayan, bu muhteşem özelliğin ve bu özellik ile lütfettiğim tüm nimetler için seni hamd ile tesbih ederim ya Rabbi. Subhaneke la ilahe illa entel emanul eman hallisna minen nar. Güvence verip himaye edecek senden başka ilah yoktur. Sen mükemmelsin. Seni tesbih ederim. Bizi ateşten ve ateş sebebi hallerden halas eyle ya Rabbi.